Arkadaşlar merhabalar. Dobur, Doğan burada. Şimdi arkadaşlar bu videoyu böyle çekmek zorundayım. Belki görüntü kalitesi iyi olmayabilir ama hem defterden hem ekrandan bir şeyler göstereceğim çünkü. Biraz da uzun bir video olabilir. Bir değerli takipçimiz Mehtap Hanım biraz Dobur'la ilgili stres olmuş. Bana birkaç kere yazdığı mesajlar da epey detay baktım şimdi. İyi ve kötü şeyler söyleyeceğim. Kanalda da yorumladığımız, analizini yaptığımız bir hisse olduğundan dolayı takipçilerimiz böyle stres olduğunda açıkçası birazcık dertleniyorum. Biraz üstüne düşeceğim şimdi analizin arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakın burada birkaç tane çizgi var. Şu bir tanesi, şu diğeri, bir de şöyle aşağı doğru inen bir çizgi var arkadaşlar. Bunların ne olduğunu ilk önce anlatayım. Şimdi arkadaşlar şu aşağı doğru ineni, bakın şunu şöyle yaklaştırayım. Bunu saatlik grafikte çizdim arkadaşlar. Şimdi niye diyeceksiniz? Bazı şeyleri görmem lazım. Yani bir dönüş sinyali var mı? Testere moduna mı girdi? Yani düşen trende mi girdi? Onu anlamam gerekiyordu. Saatlikte çizdim bakın şu. Bunu saatlikte çizdik. Ne yapıyor? Gelip sürekli buraya temas ediyor. Aşağıda işte aşamanın bizim o kepçe dediğimiz hareketi yapıp şöyle büyüteyim iyice. Bakın şu aşamanın kepçelerini yapıp tekrar biraz EMA 22'nin üstüne atıp yeniden bu düşen trende değiyor. Bunu çizmem gerekiyordu arkadaşlar. Bunu çizdik. Şu diğer biraz eğitim videosu gibi düşünün arkadaşlar. Yani çizgi çizmek esasında herkesin bakış açısı arkadaşlar değişebilir. Yani çizgi nereden çizilecek, böyle mi çizilecek, buradan mı çizilecek, yok alıp buradan mı çizeceksiniz, ne yapacaksınız? Yani bunlar değişir. O yüzden çizgileri çok önemsemiyorum ama gene de böyle bir anlatmam lazım. Şu iki tane çizgiyi de günlükte çizdim arkadaşlar. Onu da göstereyim. Bu hisse analizi zor bir hisse. O yüzden bir yerlerden kendime şeyler almaya çalışıyorum. Sağlamalar almaya çalışıyorum. Bakın bunu da günlükte çizdim. Nasıl çizdim? Şurada bakın bir onayı var. Benim için bir onay bu. Gitmiş. Geri gelmiş. Onayını almış. Bakın. Kıramamış. Destek olmuş. Belli bir trend oluşturmuş. Kıramamış. Geri geliyor. Şimdi ne oldu elimizde bizim hisseyle ilgili? 1, 2, 3 tane çizgimiz oldu. Biz bu çizgileri baz alarak rakam söylemeyeceğiz. İndikatörlerimizi doğruluyor mu ona bakacağız arkadaşlar. Şimdi dönelim haftalığa. Bakın EMA 22 mi doğruladı? EMA 22 şu yeşil olan arkadaşlar. Şunu doğruladı, görüyor musunuz? Geldi EMA 22 buraya değdi. Aylıkta bir şeyleri doğruluyor mu ona bakacağım.
Bakın aylıkta da EMA 5'imi doğruladı. Yaklaştırayım. Aylıkta da EMA 5'imi doğruladı. Ben böyle olunca diyorum ki benim çizdiğim çizgiler şimdilik doğru. Şimdi bulduğum başka bir şey var kendimce. Şimdi iyi bir şeyler söylemem lazım önce. Şimdi şu çizdiğim çizgi. Ne yapıyorum? Ben bu çizginin zamanlar arasındaki yansımalarına bakıyorum biliyorsunuz. Şimdi bu çizdiğim çizgide şu an saatlik grafikteyiz. Saatlik grafikte nerede bizim hissemizin fiyatı? Çizginin altında. Devam ediyorum. 4 saatliğe geçiyorum. O çizgi fiyat hala o çizginin altında. Yani direnç. Bakın kaydı diyelim. Yarın gitti. Açıldı. Kaç oluyor? İşte 180'e vuruyor. Yarın ayın 4'ü 3 tane şey olacak. 4 saatlik mum olacak. Burayı kıramazsa 177'yi kıramayacak gibi gözüküyor. Devam ediyoruz. Günlük. Günlükte şimdi mumu yana kaydırdım. Bakın şöyle yapalım. Büyüteyim iyice. Hatta yaklaşayım iyice arkadaşlar. Ya çekim kalitesi için kusura bakmayın arkadaşlar. Benim şeyim <laughs> bu kadar teknoloji kabiliyetim. Kaydırdım yana günlükte. 179-180 gibi bir rakam çıktı yarın için. Bakın kıramazsa, kıramadığı zaman. Şurada bir 185'imiz var. Şurada yazıyor bakın. İğne attı diyelim oraya. Bakın hep oraya iğne atıyor. Farkında mısınız? Bak iğne atıyor. İğne atıyor, altına kapatıyor. İğne atıyor, altına kapatıyor. İğne atıyor, altına kapatıyor. Büyütüyorum. O çizgiyi 3 aylıkta çiziyoruz. Ama şu an bizim işimize yarıyor. Bakın iğne atıyor altında. İğne vuruyor altına. İğne vuruyor altına. 185, 179 aklımızda olsun arkadaşlar. Şimdi günlükte, şu an günlük grafikteyiz. Bu trend böyle devam ederse vurdu, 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 geldi şuraya. 10 Haziran. Kaça geldi arkadaşlar? Şurası ne oldu? Yaklaşık 157, 158 oldu arkadaşlar. Şurada yazıyor. 157, 158 oldu. Şimdi 185, 158 cebe koyduk. Şu an günlükteyiz. Bir de haftalıkta bakalım. Bu video biraz uzun olacak arkadaşlar. Yüklemesi de biraz zor olacak ama bakalım. Haftalıkta EMA 22'miz bize çizgimizi teyit etmişti. Ama bakın burada değişik bir şey oldu şimdi. Haftalık mumumuz şu bizim bir saatlikte çizdiğimiz çizginin sağına geçti. Görüyor musunuz? Yani diğerlerinde hep şuralardaydı. Hep dirençti bu çizgi. Şimdi destek konumuna geldi.
Bakın destek. Geldim aşağıya, destek kaç? 163, 164. Biraz daha aşağı geldim. 157, 158. EMA 22 kaçta? 151'de arkadaşlar. 158, 151, 165 bunlar şu an aklımızda. Ama şu güzel bir görüntü. O saatlikteki çizginin yansıması. Bir de aylığa geçelim. Ne olacak? Bakın. Aylıkta da sağında artık. Yani kısa zamanlarda o çizdiğimiz çizgi direnç, uzun zamanlarda destek arkadaşlar. Uzun zamanlarda da direnç olabilirdi. Bu önemli bir gelişme. Yani hisse benim kanaatimce bir destek arıyor. O destekten sonra esasında trendine devam edecek diye yorumlayabilirim. Şimdi bakın EMA 5 ve HMA 20 kardeş olmuşlar şu an. Kaça kaçlar? 155.80, 155.2. Yani en ufak bir harekette EMA 5 kendini yukarı attığında buradan başlayacak trendin sonu epey yukarılarda olur arkadaşlar. Şimdi burayı bitirdik. Neler bulduk buradan? 155, 158, 151, 165 gibi değerler bulduk. Bunu bir cebimize koyduk. Dönüyorum verilere arkadaşlar. Veri analizini hafta sonu yaptığımızı düşünün. Bugünün olmadığını düşünün. Geçen haftanın açılışları, kapanışlarını buraya yazdım. Ondan sonra ben işte pivotları hesaplattırdım. EMA 5, EMA 22 değerleri, HMA hepsini yazdım arkadaşlar. Şimdi kapanışımız pivotun altında, 187'nin altında. Aşağıdaki neye bakıyoruz? Daha küçük rakamlara destek olarak bakacağız. Şimdi 185'in de altında olmuş böylelikle EMA 5'in. Zaten grafikte onu gördünüz. Aşağılarda şey arıyor. Bakın 165 çıktı burada, görüyor musunuz bir tane? Şimdi 165'i desteğe bir yazalım. 165, 13. Grafikte de bulduk arkadaşlar kabaca. 165, 13'ü yazdık. Altında S2 var. Bakın 153. EMA 22 var. 149. Bollinger orta bant var. 151. Şu an haftalık olarak bakıyorum. Bu hafta için bakıyorum arkadaşlar. Buradan en kötüsünü arkadaşlar bakın 149'u yazayım en kötüsünü veya toplayın 3'e bölün arkadaşlar. Ne diyeyim? Hani 150 diyelim arkadaşlar ya. 150. Grafikte de bir 150-151 gördük. Başka bir şey var mı konuşacağımız? Bir de direnç yazacağız arkadaşlar buradan. 187. Grafikte de 185 gördük arkadaşlar hatırlarsanız. Bakın EMA 5 185. Grafikte şey olarak gördük. Saatlik grafikte çizdiğimiz çizgiden dolayı 185 gördük. EMA 5 olarak da bir 185 görüyoruz. 185'i de direnç olarak yazalım. Haftalıkta.
Aylığa geldim arkadaşlar. Aylığını da hesapladım. Aylık kapanış 176, pivot 194. Altında mı? Altında arkadaşlar. Aşağılarda destek aranacak demektir. Pivot kırılmış. EMA 5 desteğine doğru gidebilir. 146. Aylık olarak destek yazdık buraya. Başka zaten bakın 194'ten sonra yazabileceğim bir 180 var şurada. 180-90. Hadi yazalım. Yani şu an hisse 175 TL'de kırılmış gibi duruyor ama bu aylık olduğu için kırıldı diyemiyorum şu anda. O günlük bir hareket. 180-90 146 direnç 194 10 aylık olarak. Onun üzerindekilerin çok fazla hükmü olduğuna inanmıyorum. Yani 194 ondan sonra çok fazla hükmü olduğuna inanmıyorum. Şimdi şuraya arkadaşlar bir not yazdım. 155 TL, 150 TL. Burası haftalık. Arkadaşlar haftalık. Şimdi bakalım hissenin kendi tepkisi olarak hareketlerine bir bakalım. Geçmişinde bakalım. EMA 22 biliyorsunuz. Haftalık EMA 22 önemli bir destektir. Bakın çalışmış. Görüyor musun? Şu yeşil olan. Çalışmış. Çalışmış. Tamam 2-3-4 haftaya yayılıyor. 2-3 haftaya yayılıyor. Bakın burada kaç hafta? 2-3 hafta. Şöyle yaklaşayım. Bakın 2-3 hafta. 4-5 hafta. Çalışmış. Ama çalışmadığı bir yer var. Bakın burada çalışmamış. Burada çalışmamış. Kırılmış. Kırıldığında çok ciddi düşmüş. Niye? Şu sattan dolayı arkadaşlar bakın. Şu sat. Şurası. Şu sattan dolayı. Yani 5.22 açısından sat verdiği için arkadaşlar. Şimdi bakın burada vermemiş. Bakın EMA 5'ten dönmüş. Hisse EMA 22'ye temas etmiş ama şöyle göstereyim. Bakın EMA 22'ye temas etmiş ama EMA 5 dönmüş. Ama bakın bunlar haftalık mumlar. 3 hafta. Yani bu hafta hemen bir şeyler olacak diyemiyorum şu anda. Burada da bakın EMA 5 gelmiş ucundan dönmüş. Sat vermemiş. Şimdi geldik buraya. Hisse uzun zamandır zaten şu alla devam ediyor haftalıkta. Hiç sat vermemiş. Umarım yine vermez. Geldik buraya. EMA 5. Şu an göstereyim şöyle. 181.8, EMA 22 151.5 arkadaşlar haftalık olarak. Düşüşleri hızlı olacak biraz bu EMA 5 değerinin büyük ihtimal arkadaşlar. Arkadaşlar 155 stop şu manada. Eğer EMA 5 gelip EMA 22'yi de aşağı doğru keser, buraya sat işareti gelirse stop. Net stop. O zaman devreye ne girecek ben size söyleyeyim aşağılarda.
Aşağılarda 110 TL'lere kadar destek kollamak zorunda kalacağız arkadaşlar. Şimdi buradan 110 TL eskiden dolayı geldi. Grafikte var mı 110? Ona bir bakalım. Benim yaptığım çizimlere göre kendimce çizdiğim bir takım şeyler var burada. Şu çizgi ve şu, pardon, şu çizgi ve şu çizgi arkadaşlar. Şöyle büyütüyorum. Çekim için özür diliyorum arkadaşlar. Şimdi geldi. Şurada sat verdi diyelim. Sat verdi. Arkadaşlar bakın şöyle 110 115. Şu çizgiden, bakın şu çizgiden iyice başka bir yerden göstereceğim. Şöyle büyütüp. Haftalıkta sat verdiğini düşünün. Şu çizgiden gelip onay alacak arkadaşlar. Şuradan. İstemiyorum, dilemiyorum. Şu mumun sağ atmış olması beni ümitlendiriyor şu anda. 155 TL'nin altında bir hareket yapmayacağını düşünüyorum. Ama bu tarz hisselerde tedbirli olmakta fayda var. Bu anlattıklarım A hisse 155'e gidecek, satın, alttan alırsınız demek değil. Çok stresi yönetemeyen arkadaşlar şunu yapabilirler. Belki miktarı düşürebilirler. Aklım kal. Çünkü bakın buradan bir döner günlükte. Şöyle göstereyim. Buradan arkadaşlar şurada bakın şurada döndüğü gibi, bakın şurada döndüğü gibi görüyor musunuz? Loto az hisseler arkadaşlar, yani teknik bir yere kadar. Şurada bir döner. Şurada döndüğü gibi. Bir bakarsınız tekrar 250 liraya 240 liraya gitmiş. Çünkü bakın 5 ve 22 birbirine çok yakın. Şuradan bir harekette döndüğü anda al verdirebilir. Tekrar 5.22 günlükte al verdirebilir. Aynı şuradaki gibi. Bakın satı vermiş, 3 gün sonra al vermiş. Esasında hani çok bakın şurada satı vermiş, sat 1, 2 gün sonra hemen al vermiş. Şu an burada da sat vermiş 1, 2. Bak EMA 5'in üstüne atmaya çalışıyor günlükte sürekli. Atamıyor. Şunu kırmaya çalışıyor 185'i kıramıyor. Verilerde de çıktı. Yani şuradan döner gider. O yüzden belki miktarınızı düşürebilirsiniz aklınızda kalmaması için. O düşürdüğünüz miktar elinize geçirdiğiniz parayla düşerse 155'ten ekleyebilirsiniz kademeli olarak. Eğer burada sat verirse 110'dan ekleyebilirsiniz. Ama genel trend olarak trendinin hala kötü olmadığını Düşündüğüm senelik bazda hisselerden birisi arkadaşlar. Birebir net şeyler söylemek çok zor oluyor. Alternatifleri anlatmam gerekiyor bu şekilde bu tarz hisselerde. Çünkü hani paranın tekniği bozduğu hisselerden diye bu değerlendirilebilir. Lot sayısı az olduğundan, oyuncuları da biraz farklı olduğundan dolayı. Arkadaşlar bu şekilde anlatabildim. Farklı farklı yerlerden de dinlersiniz. Dilerim faydalı olmuştur. Özetliyorum. Şöyle buraya yazarak özetleyeyim. 185, 165, işte 150 civarları, 150, 155, 111 arkadaşlar. Bu aralık. Bunları soru işareti koyuyoruz. Şurası çok önemli. Şu da çok önemli. Burayı kırdığı anda esasında yeni bir trend başlatacak demektir arkadaşlar. Bol kazançlar diliyorum. Umarım faydalı olur. Biraz da karışık oldu. Kusura bakmayın.